TKP üyesi, set tasarımcısı, usta sanat direktörü Mustafa Ziya ülkener'i bir hastalık sonucunda kaybetti. TKP, ülkenin ölümünden sonra bir açıklama yaptı. Açıklama aşağıdaki gibidir. TKP üyesi, değerli set tasarımcısı, usta sanat yönetmeni M. Ziya ülkencelikelen yoldaşı, bir hastalık sonucunda yakalanan bir hastalık sonucunda. Gençlikten beri eşit, özgür, sömürü ve kardeş bir ülke için mücadelede saf tutan yoldaşımızı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz ve teklif vermeden yaşam deneyimi. Hepsiyle birlikte sinema işçilerinin mücadelesini genişletmek ve onları işçi sınıfının mücadelesinin bir parçası haline getirmek her zaman bizimle olacaktır. Başsağlığı dileklerimizi, ülkemizin sinemasında filmde izlerini birçok filmdeki eserleriyle bırakan ve düzinelerce setin çabalarıyla önemli bina imzalayan akrabalarımız, arkadaşları, meslektaşları ve sevgililerine bırakıyoruz. Çalışanlar. Cenaze hakkında bilgi sonraki saatlerde paylaşılacaktır.